Bir anlamı var mı bunun?
Yani kelimenin tam anlamıyla açıklama reddedilmediği gibi mecazi sembolik açıklama da reddedilmez. Ee, yaralar nelerdir? İçsel yozlaşma ve çürüme dışarıya sızıyor ve bu daha önce de belirttiğimiz gibi Mısır'daki altıncı bela sırasında meydana gelenlerle tam olarak gerçek olabilir.
Tamam. Doğru.
Evet, bu putperest tapınmadan kaynaklanan çürüme ve kirliliğin bir sonucu olabilir çünkü o zaman tüm insanlar putlara tapacaktır. Putlara tapmaktan kirlilik ve kokuşmadan başka ne bekliyorsunuz? Bu yüzden putperest tapınmadan kaynaklanan içsel kirlilik dışarıya sızacaktır. Böylece kirlilik, fuhuş, ahlaksızlık ve de fahişelik bunlar en çirkin halleriyle olacaktır. Bu irinli ve ağrılı yaralarla ifade edilmektedir Ayad kardeş.
Tamam, teşekkür ederim. Ayet üç. İkinci melek tasını denize boşalttı. Deniz ölü kanına benzer kana dönüştü.